Fanatik. Galatasaray'da Taylan Antalyalı'ya yeni sözleşme. Galatasaray'da yeni yönetimden Taylan Antalyalı'ya yeni sözleşme geliyor. iki virgül iki milyon T L kazanan yirmi altı yaşındaki orta saha, iki bin yirmi dörte kadar imza atacak ve yıllık dört virgül beş milyon T L alacak. Geçen sezon Marcão'dan sonra Galatasaray'ın en çok süre alan, üç bin yüz dakika, ismi olan Taylan Antalyalı, performansıyla A milli takıma kadar yükseldi. iki virgül iki milyon T L ile ilk on bir inç en az garanti para alan oyuncusu konumundaki Taylan'a o dönemki yönetimden zam sözü gelmişti. Ancak seçim süreci yüzünden takıma düzenli maaşlar ödenmediği gibi yirmi altı yaşındaki orta saha oyuncusuna verilen söz de tutulmadı. Burak Elmas başkanlığındaki yeni yönetim ise milli futbolcuyla görüşme yapmaya hazırlanıyor. Dönene kadar forma Aytaç Kara'nın. Sabah'ın haberine göre, Taylan'ın ücreti takım içinde ortalama dört beş milyon T L kazanan yerli oyuncularla aynı seviyeye çıkarılacak ve iki bin yirmi üçte bitecek sözleşmesi artı bir yıl uzatılacak. İtalyan kulüpleri tarafından yakından takip edilmeye başlanan yıldız oyuncudan hocası Fatih Terim de çok memnun. Terim, yeni sezon planlarını Taylan'a göre yapmaya başladı. Fıtık ameliyatı olan oyuncu, dönene kadar ön libero'da yeni transfer Aytaç Kara oynayacak. N T V Spor. Galatasaray'da elli milyon dolarlık beklenti. Anlaşmanın önümüzdeki haftalarda duyurulacağı ve yüz milyon dolarlık olduğu belirtildi. İlk etapta kulübün kasasına elli milyon dolar gireceği bildirildi. Galatasaray'da Burak Elmas yönetiminin mali yönden elini rahatlatacak en önemli konu, stat isim sponsorluğu. Türk Telekom ile sözleşmesi sona eren Sarı Kırmızılılarda yönetim, Katarlı bir şirketle el sıkıştı. Anlaşmanın önümüzdeki haftalarda duyurulacağı ve yüz milyon dolarlık olduğu belirtildi. beş artı beş sene olarak planlanan anlaşma çerçevesinde ilk etapta kulübün kasasına elli milyon dolar gireceği ve bunun da büyük bir rahatlamaya yol açacağı bildirildi. Anlaşma ile ilgili herhangi bir pürüz bulunmadığı vurgulandı.